İki saat oldu. Eskiden güzeldi. Eskiden paramız vardı, hiç böyle olmuyordu. Buradan çıkacağım, ekmek alacağım halk ekmekten. Sonra başkent markete gidip bulursam et alacağım. Hayat böyle geçiyor. Yapacak bir şey var mı? Verdikleri parayla bizi burada bekletenler utansın. Biz ne utanacağız?
Başkentimizde, Ankara'nın göbeğinde Adalet Bakanlığı İş Yurtları Kurumu satış mağazası önünde ucuz yumurta almak için sıra bekleyen emekli vatandaşımız aynen şu ifadeleri kullanmıştır. İki saattir kuyrukta bekliyoruz. Buradan çıkıp halk ekmekten ekmek alacağım. Sonra da başkent markete gidip bulursam, bulabilirsem et alacağım. Hayat işte böyle geçiyor. Verdikleri parayla bizi bu sıralarda bekletenler utansın diyorlar. Acaba utanır mısın Recep Tayyip Erdoğan? Yok, sen asla utanmazsın. Umurunda bile olmaz. Milletin kursağından geçmeyenler senin rant şebekelerinin banka hesaplarındadır.